Ladies and gentlemen, I'm very delighted to give now the floor to the President of the Republic of Turkey, His Excellency President Erdogan.
Buraya ulaştığımız andan itibaren şahsıma ve heyetime gösterilen yakın ilgi ve misafirperverlik için sizlerin şahsında Belçika Devleti'ne ve halkına şükranlarımı sunuyorum. Türkiye-Belçika ikili ilişkileri ilk diplomatik temasın tesis edildiği bin sekiz yüz otuz sekiz yılından bu yana sürekli gelişerek devam etmiştir. Bu uzun dönemde ilişkilerimiz bilhassa ekonomik ve ticari alanlarda büyük aşama kaydetti. Belçikalı iş adamlarının İstanbul'daki yatırımlarının başlangıcı bin sekiz yüz kırklı yıllara kadar uzanıyor. Belçika'daki Türk yatırımları da sürekli artıyor. Ekonomik ve ticari ilişkilerimizin gelişmesinde her iki ülkede yatırım imkanlarını araştıran ve emeklerini ortaya koyan müteşebbislerin katkısı büyüktür. Müteşebbislerimiz çok boyutlu ilişkilerimizin birer gönüllü temsilcisi haline gelmiş durumda. İlişkilerimizi her alanda daha da ileriye taşımak arzusundayız. Avrupa'da ve tüm dünyada refah, huzur ve istikrar için birlikte çalışmak istiyoruz. Türkiye ve Belçika hükümetlerinin de iş adamlarımız için gerekli teşvik ve kolaylıkları sağlayarak ilişkilerimizin gelişimi için elverişli şartlar oluşturmakta samimi davrandıklarını düşünüyorum. Bu gayretli çalışmaların özellikle daha da ileri taşınması hususunda karşılıklı olarak mevcut kurumların verdiği destek inanıyorum ki Türkiye ve Belçika'daki bu performansı daha da artıracaktır. Son yıllarda ülkelerimiz arasında gerçekleştirilen üst düzey temas ve ziyaretler aramızdaki sağlam temellere dayanan ilişkilerin daha da pekiştirilmesi açısından gerçekten yararlı oldu. İlişkilerimizde yakaladığımız bu ivmeyi sürdürmeli ve daha da ileriye taşımalıyız. Kral Philip'i iki bin on iki Ekim ayında az önce de ifade edildiği gibi Veliaht Prens olarak ekonomik ve ticari ilişkilerimizin gelişim sürecinde önemli yere sahip ekonomik misyon ziyareti vesilesiyle ülkemizde ağırladık. Bir ikili çalışma yemeğimiz olmuştu. Ve bu ziyaretten büyük mutluluk duyduğumuzu ben burada bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Kral Philippe'e bu ziyaretinde Belçikalı iş adamlarından oluşan kalabalık bir heyet eşlik etmişti. Bu ziyaret ülkelerimiz arasındaki ticaretin çeşitlendirilerek artırılması, karşılıklı yatırım imkanlarının çoğaltılması ve ortak projelerde birlikte çalışılmasının önünün açılması bakımından fevkalade yararlı geçti. Ziyaret sırasında ortak ekonomik ve ticari komisyon mekanizması kurulmasına ilişkin mutabakat muhtırası imzalandı. Bu mekanizmaya işlerlik kazandırılması, ekonomik ve ticari ilişkilerimizin somut kazanımlara dönüşmesine katkı sağlayacaktır. Türk ve Belçikalı şirketlerin Asya ve Afrika pazarlarına yönelik işbirliğini de teşvik etmeliyiz. Bu bağlamda komisyonun ikinci toplantısının önümüzdeki yıl yapılmasına önem veriyoruz. iki bin on dört yılında Türkiye-Belçika ticaret hacmini yaklaşık olarak söylüyorum yedi milyar dolar seviyesine çıkarmayı başardık. Ancak iki bin on beş yılının ilk altı ayındaki veriler geçen yılın aynı dönemine göre ticaret hacmimizde yaklaşık yüzde on altı gibi maalesef bir azalmaya işaret ediyor. Küresel ekonomik sıkıntılara rağmen ticari ilişkilerimizi daha ileri aşamalara taşımamız her iki ülkenin de yararına olacaktır. Bu dönem yaşadığımız kayıpları süratle telafi etmek için yenilikçi çözümler üretmeliyiz. Bu hususta siz değerli iş adamlarının tecrübelerine ve kabiliyetlerine güvenim tamdır. Karşılıklı yatırımlarımızın çeşitlendirilerek artırılması da üzerinde önemle durulması gereken bir konudur. Bu özellikle iki bin iki yılından bu yana Belçika'dan ülkemize yaklaşık sekiz virgül bir milyar dolar doğrudan yatırım yapıldı. Belçika söz konusu dönemde ülkemize doğrudan yatırım yapan ülkeler arasında altıncı sırada yer alıyor. Türkiye'de yerleşik kişilerin Belçika'daki doğrudan yatırımları ise iki bin iki yılından bu yana yaklaşık üç yüz milyon doları buldu. Belçika'da faaliyet gösterilen, gösteren Türk sermayeli kırk kadar firma mevcuttur. Tabii buna Belçika'daki Türkiye kökenli iş adamlarımızın faaliyete açtıkları çok sayıdaki küçük işletmenin dahil edilmesi de gerekiyor. Belçika'ya işçi olarak gelen vatandaşlarımızın ve çocuklarının bugün işveren konumunda Belçika ekonomisine katma değer sağladıklarını görmekten de gurur duyuyoruz. Bununla birlikte önümüzdeki rakamların aramızdaki potansiyeli gerçek anlamda söylüyorum yansıtmaktan uzak olduğunu düşünüyorum.
Ülkelerimiz arasında ileri düzeydeki siyasi ilişkilerin ekonomik ve ticari alanlara da yansımasını temenni ediyorum. Turizm alanında iki ülke ilişkilerinde büyük bir potansiyel mevcut. iki bin on dört yılında yaklaşık altı yüz altmış bir bin Belçika vatandaşını Türkiye'de ağırladık. Belçika'dan ülkemize gelen turist sayısının önümüzdeki dönemde de artmasını bekliyoruz. Türkiye ve Belçika gerek kendi aralarında gerek bölgesel ve küresel düzeyde etkin işbirliği yapma konusunda her türlü imkana ve iradeye sahip iki ülkedir. Biz iş adamlarımızı bu doğrultuda teşvik etmeyi, desteklemeyi sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Belçikalı dostlarımızın da aynı şekilde davranmayı sürdüreceklerine doğrusu ben inanıyorum. Bu her iki tarafa da kazandıracak, asla kaybedeni olmayacak bir işbirliğidir. Önümüzdeki potansiyeli en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. Sizlerin de aynı duygular içinde olduğunu biliyorum. Türkiye yükselen ekonomik gücüyle orantılı olarak her geçen gün artan yatırımlara sahiptir. Belçikalı iş adamlarını ülkemizin sunduğu teşvikleri araştırarak bunlardan yararlanmaya davet ediyorum. Özellikle altıncı ve beşinci bölgeler teşvik bölgeleri olarak birçok imkanları getiriyor. Gerek arazi tahsisinde, gerek enerjideki, vergideki birçok indirimlerde ciddi manada teşvikler sağlıyor. Ekonomik ve ticari ilişkilerimizdeki olumlu gelişmelerin ülkelerimiz ve milletlerimiz arasında da inanıyorum ki dayanışmayı, yardımlaşmayı çok daha farklı bir şekilde teşvik edecektir. Değerli konuklar, Türkiye'nin geçtiğimiz on üç yılda yaşadığı süreç pek çok ülkeye aslında ilham veren bir başarı hikayesidir. iki bin iki yılında iki yüz otuz milyar dolar olan gayri safi yurt içi hasılamızı dört kata yakın artırarak iki bin on dört yılı sonu itibariyle sekiz yüz milyar dolara yükselttik. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü olan iki bin yirmi üç yılında bu rakamı iki trilyon dolara ulaştırmayı hedefliyoruz. Aynı şekilde iki bin iki yılında seksen yedi milyar dolar düzeyinde olan toplam ticaret hacmimiz bugün dört yüz milyar doları buldu. iki bin yirmi üçte toplam ticaret hacmimizin bir trilyon doların üzerine çıkmasını öngörüyoruz.
I M F'e olan yirmi üç buçuk milyar dolar borcumuzu iki bin on üç Mayıs'ında sıfırladık. Merkez Bankamızın rezervleri yüz yirmi milyar dolar düzeyinde bulunuyor. Devletin borçlanma faizini yüzde altmış üçten tek haneli rakama indirdik. Yine geçtiğimiz on üç yılda ülkemize kümülatif olarak yüz kırk dokuz milyar doları bulan bir uluslararası sermaye girişi özellikle elde ettik. Bu rakam daha önceki dönemde yılda bir milyar doları dahi bulmuyordu. Ülkemiz büyük ölçüde Avrupa ekonomik sistemine entegredir. Buna rağmen kamu maliyesinin ve bankacılık sisteminin güçlendirilmiş olması sayesinde iki bin sekizde başlayan ve Avrupa ekonomilerini güç durumda bırakan küresel ekonomik krizden asgari düzeyde etkilendik. Türkiye genç ve nitelikli iş gücü, dinamik ve istikrarlı büyüyen ekonomisi, rekabetçi özel sektörü, büyük ölçekli iç pazarı, yerleşmiş mali disiplini, gelişen altyapısı ile yükselen bir güç konumundadır. Dünyanın on yedinci büyük ekonomisiyiz. Tarımsal üretimde ise Avrupa'da birinci ve dünyada yedinci sıradayız. iki bin yirmi üç vizyonu doğrultusunda ülkemizin dünyada savunma sanayinde gelişmiş ilk on ülke arasına girmesini hedefliyoruz. Ülkemizdeki güven ortamı ve istikrar sayesinde enflasyon ve kamu açıkları gibi temel makroekonomik istikrarsızlık unsurlarının üstesinden önemli ölçüde geldik. Ekonominin kırılganlığı azaltılırken piyasalarımızı daha rekabetçi bir işleyişe kavuşturduk. Kişi başına milli gelirimiz iki bin yılında, iki bin iki yılında üç bin beş yüz dolarken bugün üç kat artarak on bin beş yüz dolara ulaşmış vaziyette. Satın alma gücü paritesi esas alındığında ise bu rakam on dokuz bin dolar düzeyindedir. Ancak bunu yeterli görmüyoruz. Ve iki bin yirmi üç yılında yirmi beş bin dolarlık bir milli gelire ulaşmayı hedefliyoruz. Ülkemizi geçtiğimiz yıl otuz yedi milyon turist ziyaret etti. Ayrıca sağlık alanında yüksek standartlarda hizmet veren hastane ve doktorlarımız sayesinde her yıl dört yüz bin yabancı hasta tedavi olmak için Türkiye'yi tercih ediyor. Türkiye'nin iki bin on dört yılında yaptığı uluslararası insani yardımların tutarı dört buçuk milyar doları buldu.
Bu alanda dünyada üçüncü sırada, yardımların gayri safi milli hasılaya oranı bakımından ise ilk sırada Türkiye olarak yer alıyoruz. Bilhassa bölgemizde yaşanan insani krizlere karşı gösterdiğimiz duyarlılık tüm dünya tarafından görülüyor ve takdir ediliyor. Suriye'de devam eden siyasi kriz, ülkenin nüfusunun yarısından fazlasının yerinden olmasına yol açtı. Türkiye olarak şu anda <coughs> iki virgül iki milyon Suriyeli sığınmacıya hiçbir dini ve etnik köken ayrımı gözetmeksizin kapılarımızı açtık ve tüm ihtiyaçlarını karşıladık, karşılıyoruz. Türkiye halihazırda dünyada en fazla sayıda mülteciye ev sahipliği yapan ülke konumundadır. Bakın bizde iki virgül iki milyon şu anda mülteci varken Avrupa'nın tamamında şu anda mülteci sayısı iki yüz elli bin bile değil. Bu bizim bu konudaki hassasiyetimizi ortaya koyması bakımından çok önemli. Yaptığımız harcama şu ana kadar yedi buçuk milyar dolardır. Bize ise tüm dünyadan gelen destek dört yüz on yedi milyon dolardır. Bu da bazı gerçekleri ortaya koyuyor. Çünkü biz sınırlarımıza gelmiş, dayanmış olan bu mültecileri tekrar geriye göndermek suretiyle varil bombalarına teslim edemezdik. Sadece Akdeniz'den sahil güvenlik botlarımızla toparlayıp çıkardığımız insan sayısı altmış bini buldu. Bu da bizim Akdeniz'de nasıl bir mücadele verdiğimizi de gösteriyor. Biz hem insani sorumluluklarımız gereği hem de bölge halkıyla olan tarihi ve kültürel bağlarımız sebebiyle açık kapı politikamızı devam ettireceğiz. Türkiye'nin krizin ilk günlerinden bu yana sergilediği insani tutum tüm Avrupa Birliği ülkeleri için örnek olmalıdır. Avrupa değerlerine sahip çıkma konusunda Türkiye, birlik üyesi ülkelerin çok ilerisindedir. Suriyeliler için yaptığımız harcamalar az önce ifade ettiğim gibi şu anda sekiz milyara doğru gidiyor. Uluslararası toplumun katkısını açıkladım. Bu tablo sürdürülebilir değildir. Ülkemizdeki Suriyelilere Avrupa ve uluslararası toplum adına ev sahipliği yaptığımız unutulmamalıdır. Biz Avrupa'dan ve uluslararası toplumdan gerçek anlamda bir külfet paylaşımı bekliyoruz.
Değerli misafirler, Türkiye bölgesindeki tüm sorunlara rağmen siyasi ve ekonomik istikrarı sayesinde küresel düzeyde bir çekim merkezi haline gelmiştir. Ülkemizin gerçekleştirdiği yüksek büyüme ve dışa açılmada hiç şüphesiz özel sektör çok önemli bir paya sahiptir. Her vesileyle ifade ettiğimiz gibi Türkiye'nin en büyük zenginliği insanıdır. Ekonomik alanda da en büyük gücü dinamik, nitelikli, çalışkan, kendine güvenen, cesur müteşebbisleridir. Hayata geçirdiğimiz yapısal reformlar ve gerçekleştirdiğimiz ekonomik kalkınma özel sektörümüz tarafından sergilenen cesur atılımlar sayesinde hedeflerine doğru ilerlemektedir. Geçtiğimiz on üç yılda ülkemizin altyapısını güçlendirmek için çok büyük adımlar attık. Yatırımlar yaptık. yetmiş dokuz yılda altı bin yüz kilometre bölünmüş yolun yapıldığı ülkemizde on iki yılda on yedi bin altı yüz kilometre bölünmüş yol inşa ettik. on iki bin kilometre hızlı tren hattı inşası, yirmi dokuz yeni havalimanı inşası bunlardan sadece bazılarıdır. Bugün Avrupa'nın altıncı, dünyanın da sekizinci yüksek hızlı tren işletmecisi durumundayız. Asrın projesi olarak tanımladığımız Marmaray ile Avrupa ve Asya kıtalarını Boğaz'ın altından birbirine bağladık. Türkiye'nin her yerinde bölünmüş yol, demiryolu, liman, tünel, havalimanı, okul, hastane ve konut yatırımlarımız süratle devam ediyor. İstanbul'da yıllık yüz elli milyon yolcu kapasitesiyle dünyanın en büyük havalimanlarından birini inşa ediyoruz. iki bin on sekiz başında ilk etabı bitecek, iki bin yirmi üçe kadar da tamamı bitmiş olacak. Yine İstanbul'da üçüncü Boğaz Köprüsü ile bunun yanında Avrasya Tüneli inşaatı da hızla devam ediyor. Ülkemizin doğusundan batısına ve güneyine doğru ilerleyen çok sayıda hızlı tren hattının inşası da aynı şekilde sürüyor. Bilişimde, eğitimde, sağlıkta yatırımlarımız yine devam ediyor. Eğitim sistemimizde kalitenin artırılmasına ve araştırma geliştirmeye özel önem veriyoruz. Ar Ge harcamalarımızdaki artış, milli gelirimizdeki artışın da üzerindedir. Hedefimiz milli gelirimiz içinde yüzde bir olan bu oranı yüzde üçe çıkarmaktır. Bu kadar geniş sahaya yayılan yatırım hamlelerimiz ülkemizdeki iş imkanlarının genişliğine işaret ediyor.
Biten, devam eden ve başlayacak olan daha pek çok projeyle iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşmak için tüm gücümüzle çalışıyoruz. Tüm bu yatırımların devlet ve özel sektör arasında oluşturduğumuz ahenkli çalışma ortamında gayretle sürdürüyoruz. Bir heyecanımız var. Bu noktada bir aşkımız var. Bunu yitirmeyeceğiz. Bunu aynen devam ettireceğiz. Özel sektörün gücünden ve dinamizminden azami düzeyde faydalanmaya çalışıyoruz. Gerek kendi girişimcilerimize, gerek küresel girişimcilere her türlü desteği veriyor, her türlü teşviki sağlıyoruz. İlgili kurumlarımız Belçikalı iş adamlarına her türlü yardımı ve yönlendirmeyi sağlamaya daima hazırdır. Majesteleri Prensesle yine bugün de görüştük, yarın da görüşeceğiz daha genişçe. Değerli dostlar, Türkiye artık büyük bir kalkınma hamlesini gerçekleştirmiş, büyük vizyonu olan, bunu gerçekleştirmek için gereken kararlılığa sahip, en önemlisi de kendine güveni bulunan bir ülkedir. Bu çerçevede küresel platformlarda daha etkin şekilde yer alıyoruz. bir Aralık iki bin on dörtten itibaren üstlenmekte olduğumuz G yirmi dönem başkanlığının artık sonuna geldik. Dönem başkanlığımız sırasında G yirminin küresel ekonomiyi ilgilendiren konuların ele alındığı temel platform olma özelliğini daha da kuvvetlendirmek için gayret sarf ettik. Bildiğiniz gibi on beş on altı Kasım'da zirveyi Antalya vilayetimizde yapacağız. Kapsayıcı ve sağlam büyüme için ortak eylem hedefi doğrultusunda önceliklerimizi kapsayıcılık, uygulama ve yatırımlar olarak belirledik. Ayrıca G yirmiye güçlü bir düşük gelirli ve gelişmekte olan ülkeler perspektifi getirmeye çalışıyoruz. Buna ilave olarak KOBİ'lerin küresel ekonomik sisteme daha iyi entegre edilmesine dönük çalışmaları da gerçekleştiriyoruz. Bu amaçla İstanbul'da Dünya KOBİ Forumu'nun kurulmasına öncülük ettik. Büyümenin toplumun bütün kesimlerini kapsaması ve sürdürülebilir olması da takdir edersiniz ki büyük önem taşıyor. Özellikle gençlerin ve kadınların ekonomiye katılmalarına büyük önem veriyoruz. Bu amaçla G yirminin bir açılım grubu olarak Kadın yirmiyi de dönem başkanlığımız sırasında biz kurduk.
Genç işsizliğinin iki bin yirmi beş yılına kadar yüzde on beş azaltılması için G yirmi içerisinde karar alınmasını sağladık. G yirminin taahhütlerini uygulaması, küresel düzeyde itibarını koruması bakımından bunlar şart. Bu nedenle başta büyüme stratejileri olmak üzere G yirminin tüm taahhütlerinin etkin biçimde uygulanması amacıyla izleme mekanizmaları oluşturmak istiyoruz. Küresel ölçekteki altyapı yatırımları açığının kapatılması için de ortak bir yaklaşım sergilenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bazı hesaplamalara göre önümüzdeki on beş yıl içerisinde küresel ölçekte yetmiş ile doksan trilyon dolarlık bir yatırım ihtiyacı var. Altyapı yatırım ihtiyacı. Bu ihtiyaç gelişmekte olan ülkeler için olduğu kadar gelişmiş ülkeler için de geçerli. Ayrıca ticaret, gıda güvenliği ve enerji gibi konularda G yirmi dönem başkanlığı gündemimizin başlıkları arasında bunlar bulunuyor. G yirmi tarihinde ilk kez iki Ekim iki bin on beşte İstanbul'da açılışına bizzat iştirak ettiğim bir Enerji Bakanları toplantısı düzenledik. Bugüne kadar bu olmamıştı. İlk defa oluyor. Bu toplantıda özellikle Afrika'da ciddi bir sorun halini alan enerjiye erişim konusu ele alındı. Tüm dünyada bugün elektrik enerjisinden bir milyar üç yüz milyon insan nasibini alamıyor. Böyle bir sıkıntı var. E bunları gidermek hepimizin ortak görevidir, ortak borcudur. Avrupa Birliği üyeliği ise en önemli uluslararası önceliğimiz ve stratejik tercihimizdir. Bizim için bu süreçteki en önemli husus vatandaşlarımıza refahın ve her alanda en yüksek standartların sağlanmasıdır. Katılım sürecimize olan desteği için Belçika'ya teşekkür ediyoruz. Bu desteğin müzakere sürecimizdeki tıkanmanın aşılmasında da devam etmesini özellikle sizlerden bekliyoruz. Siyasi engellerin ortadan kaldırılması ve yeni fasılların müzakereye açılması ilişkilerimizin geliştirilmesi açısından da önem arz ediyor. Önünde bir engel bulunmayan on yedi nolu fasıl, yani ekonomik ve parasal politika faslının müzakereye açılmasını bekliyoruz. Bu kapsamda Belçikalı dostlarımızın desteğine güveniyoruz. Bölgemizdeki krizler, güvenlik ve dış politika alanlarında işbirliğimizin geliştirilmesini her zamankinden daha gerekli kılıyor. Terörizm ve düzensiz göçle mücadele konularında Avrupa Birliği ile işbirliğimiz hayati önem taşıyor. Bu bakımdan otuz bir nolu fasıl da burada önem arz ediyor. Yani Dış güvenlik ve savunma politikası faslının açılmasına çok ama çok önem veriyoruz. Geri kabul anlaşması ve vize serbestisi hususlarının da dahil olduğu yirmi dört nolu Adalet, Özgürlük ve Güvenlik faslı kapsamına giren konularda daha yoğun işbirliğine ihtiyaç duyduğumuz bir dönemden geçiyoruz. Yani burada bu işin adeta biz pratiğini yaşıyoruz. Asıl bu işi yaşayan biziz. Terörle adeta iç içe olan, onunla savaş veren biziz. Bu faslın en kısa sürede müzakerelere açılmasını istiyoruz. Bir üye ülkeden kaynaklanan siyasi tıkanıklık böylesi önemli bir konuda daha fazla işbirliğine engel olmamalıdır. Türkiye Avrupa Birliği yüksek düzeyli enerji diyaloğu mekanizmasının hayata geçirilmesini bizler memnuniyetle karşılıyoruz. Bölgesel gelişmeler ışığında on beş nolu enerji faslının müzakereye açılması hem Türkiye'nin hem Avrupa Birliği'nin yararına sonuçlar getirecektir. Bakın enerji faslının da günahı vebali bizim boynumuzda değil ha. Niye? Biz ne söylenmişse onu yaptık. Biz ne yapacaktık? Biliyorsunuz burada üç tane T var. Bir, tedarikçi. İki, transit ülke. Üç, tüketici. Türkiye tedarikçi ülke değil. Türkiye ancak transit ülke ve tüketici ülke konumundadır. Bizim yaklaşık bin sekiz yüz elli kilometrelik bir transit noktasında bu konuda Nabucco'ya verdiğimiz sözümüz var. Biz bundan caymış değiliz. Tedarik nereden gelecek? E, Avrupa Birliği bu tedariki halledemedi. Türkmenistan dedi, oradan da halledemedi. Mali noktada altyapı yatırımı konusunda Avrupa Birliği bunu halledecekti. Bu konuda da bir şey yok. E, öyleyse Nabucco nasıl halledilecek? İmzayı atalı kaç yıl oldu? Ama hala iş ilerlemedi. Ve bu arada işte Azerbaycan ortaya çıktı. Ben hem tedarikçiyim dedi, hem transitte gerekli olan desteği vereceğim dedi ve TANAP'ın temelini attık. Şu anda TANAP hızla yoluna devam ediyor. İnanıyorum ki bunları da süratle aşarız. Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz, karşılıklı çıkarlarımızın bulunduğu güvenlik, dış politika, ekonomi, enerji, vize serbestisi, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi gibi alanlarda mutlaka zenginleştirilmelidir.
Katılım müzakerelerindeki tıkanmanın aşılması tüm bu özellikle süreçlerdeki işbirliğimizi güçlendirecektir. Bugün Konsey Başkanı Sayın Tusk, Komisyon Başkanı Sayın Juncker ve Avrupa Parlamentosu Başkanı Sayın Schulz ile gerçekleştireceğimiz görüşmelerde ilişkilerimizi ayrıntılı olarak ele alma fırsatını bulacağız. Ben bu düşüncelerle sözlerime son verirken bu organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı özellikle sunuyorum. Teşekkür ediyorum.